Bir pazartesi gününden hepinize günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Karan bu aralar çok erken uyanıyor. Ben de onunla uyanıyorum. Hemen bir kahvaltı ettirdim. Çünkü kalktığımda çok fazla dayanamıyor. Mutfağa geçelim. Kahvaltı Karan etmişti. Ben kahvaltımı etmedim. Ben de kendime hızlıca bir tabak kahvaltısı hazırlayacağım. Çok bir iştahım yok bugün. Makineye çamaşır koydum. Bugün biraz çamaşırım var yıkanacak. Salonumu şöyle bir temizlemek istiyorum. Onu temizleyeceğim. Pazara gideceğim. İşte kargolar var. Onlar alınacak. Benim kendi başka iade kargolarım da var. Onların da gelip alınmasını bekleyeceğim. Bugün biraz yoğunum. Pazartesi günleri işlerim çok oluyor. Daha yapacak çok işim var ama bugünlük sadece bunları halletmeyi düşünüyorum. Sonrasına bakarız. Karan çatalımı almışsın anneciğim. Çatal. Makinem bitmişti. Ondaki çamaşırları kurutmaya koydum ve hızlıca salona geldim. Şimdi salonu temizleyeceğim. Camlardan başlayayım istiyorum. Önce camları sileceğim. Çekil aşkım. Çekil, çekil. Bunu yere bırakalım. Çekil. Aferin sana. Aferin oğluma. Şöyle bezi de içine atalım. Hayır, Bitkisel'in şu genel temizleyicisini kullanıyorum. Ben biraz döküyorum. Elini sokamazsın. Kova pis. Cız. Cız. Evet, cız.
Karan, suyunu iç, yatağına gidelim anne. Sen uyu, anne işlerini halletsin. Nerede Rubiş? Burada mı Rubiş? Al. Hadi al Rubiş'i gidelim. Hadi. Hadi gel. Gördüğünüz gibi işim bitti. Ev tertemiz oldu. Yani gündelik yapıyorum ama dip köşe girince daha da bir hoşuma gitmiyor değil. İşte Karan'ın kitapları falan. Bunlar için şuraya bir sepet ya da odasına bir şey istiyorum ama şu an değil. Ama şunların toparlanması için iyi olacağını düşünüyorum. Sepetimde ütülenecekler vardı. Onları çıkardım. Boşalttım daha doğrusu.
Pazar gününden herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arabada açıyorum bugün kamerayı. Aslında çok yorgun ve bitkin hissediyorduk kendimizi. Bugün dışarı çıkma gibi bir planımız yoktu. Hava da biraz yağmurlu ve kötü. Sonra dedik ki hadi çıkalım, Karan'ı biraz dolaştıralım, biraz hava alsın. Hafta içi genelde hava kötü olduğunda pek onu çıkaramıyorum. Öyle çıktık dışarıya. Yemek yemedik evde. Önce bir yemek yiyelim dedik. Döner yemeğe gideceğiz şimdi. İlk durak. Sonra işte hava yağmurlu olduğu için AVM'ye geçeriz. Şöyle Karan'la bir gezmek istiyoruz. Anne oğul. Öyle bir dolaşma fikrimiz var. Öne gidemezsin anneciğim, olmaz.
Şu ne trafikmiş arkadaş.
Evet ya, böyle olmazdı. Ne oldu acaba? Kaza falan mı oldu? Bilmiyorum. Hello Şevketciğim.
Hello.
Açtın mı sen navigasyonu?
Açtım açtım.
Ha, yakın mı gösteriyor?
Yok uzak ya burası da 25 dakika diyor.
Ha, iyi.
Trafik var.
Gideceğiz artık, ne yapalım? Karan'a bak ya. Tipe bak, sudan çıkmış balığa dönmüşsün Karan. <laughs> Kazak terletmiş Karan'ı. Şöyle bir yere geldik döner için.
Döner çıktı oğlum.
Büyük. Daha önce hiç gelmemiştik. Adı da bu. Yemeğimizi söyledik, döner söyledik. Bakalım buradaki nasıl? Yorumları falan iyiydi. İçerisi de bayağı kalabalık. Yani biraz meşhur olduğunu düşünüyorum. Patatesi güzel, sıcak geldi. Dönerimiz geldi. Şöyle şimdi tadına bakacağım.
Değil mi?
Hadi babası giydir.
Hadi elini uzat. Elini uzat. Dışarı çıkacağız ama hadi.
Hadi Karancığım, patates yiyor. Tam çıkacakken Karan patates yemek istedi. Az önce yemiyordu. Şimdi patates yiyesi tuttu. İyi yesin, öyle çıkacağız.
Şevket, iyi misin hayatım?
Ben bakıyordum şey ya. Beni mi çekiyordu dalmışım. Deniz Sekir'den korkmuyorum şarkısı söylüyor.
Yemek yedikten sonra AVM'ye uğradık. Karan'ı babasına bıraktım. Ben de şöyle bir dolaşmak istedim ama ne mümkün. Tabii ki Karan hiç durmadığı için Şevket ona böyle bir yarım saat bakabildi. Sonra <laughs> yanıma geldi.
Yalan yerim.
Ona göre 1,5 saat bakmış, yarım saat baktı. Yani ben 2-3 mağazaya 2-3 mağazaya <laughs> girdim.
Ben saate baktım bir saat. Abi bak en sinir olduğum şey yalan söyleyen insanlar. Bir saat, bir saat, bir saat baktım beni yeme.
Hiç yalan söylemem. Hiç öyle bir şey yok. Bir saat nerede baktı? Karan bugün hiç durmuyor. Ağlar bir şekilde geldi kucağıma. Bir Şevketçiğimin canı yoğurt istemiş. Bir yoğurt yedi, buzlu yoğurdunu. Ferahladı. Karan onu çok koşturmuş. <laughs> Sonra da arabamıza bindik çıktık. Anneme bir uğrayacağız. Tabii ki yorulduğundan herhalde kucağımda duruyor uslu uslu. Geldik sayılır. Şimdi bir annemde soluklanıp bir çay içeceğiz. Sonra eve kaçarız. Bakalım. Düşer suya girer Şevket.
Gel bana. Gel.
Al kucağına, bu yürümez asla bu havada.
Ya hoppala hoppala lop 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 lop.
Havada bir soğudu anlatamam yani. Böyle bir soğuk yok. Yağmur yağıyor sürekli.
Nuray teyzem nerede? Çaylarınızı koydum.
Teşekkür ederiz anne. Eline sağlık.
Ayşe çayın hazır yavrum.
Bunu bağladım gel.
Al.
Oturdun ya babası ondan.
Ay.
Gidelim artık evimize oğlum.
Evet.
Sen de biraz duş bıcı bıcı yap. Üzerimizi değişelim.
Hadi.
Hadi görüşürüz.
Git babaanneyi de öp. Çık.
Oy. Gel. Gel. Bay bay.
Hadi gidelim.
Ay. <laughs> Ay yavrum benim ya.
Çarşamba gününden herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Sabah 8.30 gibi uyandık. Önce Karan'ın üstünü değiştirdim, bezini değiştirdim. Sonra çok acıkmıştı, ona mutfakta biraz kahvaltı ettirdim. Sonra da az önce yüzümü yıkadım. Ramazan'ın gelmesine çok az kaldı. Hatta bir gün falan var. Herhalde son kahvaltımız olacak. Sabah Karan için burada börek yapmıştım. Şimdi onun tavasını hiç yıkamadan kendim için de kullanıyorum. Şöyle kaşarlarımı dizdim. Ortasına da yumurta kıracağım. Çok güzel oluyor böyle. Peynirler eridi. Şimdi yumurtasını kırıyorum. Biraz da timsaha yedir oğlum. Havucundan. Bak bunun renkleri var. Bak nasıl gidiyor. Aslında bunun pili de varmış. Olsaydı. Timsah çok acıkmış. Karnı doydu timsahın. Nüm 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 nüm. Karnı doymuş. Hadi oyun oynayalım diyor timsah. Havuç ver. Havuç, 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 havuç. Al bakalım. Karan bana kahvaltı ettirmedi. Arada yemeye çalıştım. Kahvaltımı ettim. Çayımı da içtim. Çok iyi geldi. Başım çok ağrıyor. Havadan olabilir. Çünkü hava çok güzeldi. Bugün hava çok kötü. Böyle böyle insanlar hasta oluyor. İki gün önce böyle hasta gibiydi. Çok korktum. Dün de güzel olunca çıkarmadım. Bir şey kapar diye havadan. Ama çok şükür bugün iyiyiz. Sabah da iyi uyandık. 8.30'da uyandı. Çayı çok seviyorum. Karan da arada benimle böyle keyif yapmak istiyor. İzin veriyorum. Karan, söylediklerimi tekrarlar mısın? Anne, baba, dede, dayı, teyze, teyze, Leylek. Cik cik. At. Kuş. Kedi. Canı ne zaman isterse o zaman <laughs> konuşacak. İnşallah en yakın zamanda konuşur. Ama her şeyi anlıyor yani. Her şeyi ne istesem isteyeyim Karan yapıyor. Bir gibi Karan'ı yatağına koydum. Ben de biraz spor yaptım. 45 dakika sporum sürüyor. Bitti, saat 2.30'a geliyor. Karan'ın neredeyse uyanma saatine denk gelecek. Bu arada biraz oyalandım sanırım. Yemek yapamadım. Hemen yemek yapacağım. Kolay bir şeyler olsun istedim. Nohut pilav yapacağım. Pilavı zaten Karan çok seviyor. Nohutu da yer. Hemen o kalkmadan hızlıca onu yapayım. Bu arada nohutu düdüklüde yapacağız. Pişmesi tam 5 dakika sürüyor. Çok güzel oluyor. Şöyle buzluktan, buzluğun biraz yazlık malzemelerle dolu bir nohutum var. Onu çıkarıyorum. Bunu kapatalım. Önce nohutu pişireyim. Sonra pilavı yaparım hızlıca. Düdüklümü ocağa koydum. Yağını koyuyorum. Nohutum çok güzel oluyor. Övünmek gibi olmasın ama güzel yaparım. Bir tane soğan, bir diş sarımsak koydum. Bunu da ilave ediyorum. Ben tuzunu genelde bu aşamada hep koyuyorum. Bir kaşık. Kavrulsun birazcık. Biraz domates. Biber salçası. Bir kaşık. Bunu da koydum. Bunu da biraz kavurup biraz da un ekliyorum ben, bir tatlı kaşığı kadar. Nohutlarımı sudan geçirdim. Onları da koyuyorum. Olmuş mu? Açılmış olması gerekiyor. Bak birbirine yapıştı. Neyse, açılır şimdi. Sıkıntı değil. Minik bir kimyon, az da zerdeçal ekliyorum. Çok bir baharat koymayacağım. Şimdi suyunu vereceğim. Evet.
Kapağını kapatıyorum ve 5 dakika piştikten sonra altını kapatacağım. Bu tamam. Pilavın daha lezzetli olması için kavurarak değil de hani böyle çektirerek pişirmek daha sağlıklıymış. Biz de deneyelim. Bakalım nasıl olacak. Tel şehriye kullanacağım. Bunu bir kavuralım. Geçtiler. 3 bardak su koyacağım. Biraz fazla. Bir parça tereyağı da koydum. Düğün pirinçlerimi de ekliyorum. Evet, pilavım da tamam. Kapağını kapatıyorum. Altına da biraz kısacağım. Kahvemi içtim. Böyle biraz dinlendim. Hatta yatağa geçtim. Biraz uzanmak istedim. Ben ne zaman uzansam Karan uyanıyor zaten. Hiç şaşmıyor bu. Sonra ben yatağa geçince Karan uyandı. Ona biraz ilgilendim. Ona yemek yedirdim. Anca telefonu elime alabiliyorum. Şimdi giysi odasına geldim. Beyazlarım var. Onları makineye koyalım. Bir de kurutmadakiler var. Kurutmadakileri çıkaralım. Ya da ütü var. Bugün ütüyü çıkarayım aradan. Çünkü yarın doktor işlerim var. Dışarıya gideceğiz. Yarın bir iş yapamayacağım. Anneciğim. Olur mu? Beyazları zaten ayırmıştım ben. Bir tarafını renkliler için, siyahlar için, bir tarafını beyazlar için kullanıyorum. Böyle ikili sepet çok kolaylık oluyor. Büyük kolaylık. Aslında bunları da ütüye dahil etmek istiyordum. Geç oldu. Sadece makineden çıkanlar ve daha önce yıkadıklarımı ütüleriz. Bunlar da bir dahaki sefere. Şöyle götürelim. Ver bakalım. Hadi bunları da koyalım. Aferin oğlum, hep bana yardım eder. Aferin sana anne. Şunu hop. Ama bunu kaldırmayalım. Kurutmadakileri çıkaracağım. Tamam, bunlar tamam. Şimdi buna biraz deterjan koyalım mı Karan? Deterjanımız burada.
Deterjan Omo kullanıyorum. Beyaz ve renkliler için olanını. Çok güzel, çok memnunum. Makineyi çalıştıralım. Şimdi de kurutmadakileri alalım. Bunları yıkamıştı dün. Kurutmuştum. Katlamadım. Bugün ütü yapacağım diye. Biliriz. Karan, o yerdeki çorabı alır mısın annem? Ayırdım. Ütülenecekler burada. Diğerleri dolaplara gidecek bunlar. Bunları hızlıca yerleştirip geliyorum.
Dikkat etmeyecek mutlaka gerekiyor. Sürekli şekerin yani yumurta suyunu sürekli ürünlerin muhakkak olması gerekiyor. Tok tutacak lifli ürünlerin olması lazım. Bunun haricinde su tüketmeliler.
Peygamber Efendimiz'in hadisi var. Sahur yemeğinde bereket vardır diye. Bir lokma su, bir hurma da alsanız mutlaka sahur yemeğine kalkınız söylemişti.
Evet değerli izleyiciler, Ramazan geldi. İlk teravih. Bu ay Rahmet ve bereket ayı Ramazan nasıl geçirilmeli? İşte en hayırlı ayda yapılması gerekenler.
Ramazan geldiği zaman cennet kapıları sonuna kadar açılır. Cehennem kapıları kapanır, cehennem büyük olur.
İlk teravih, ilk sahur.
Tavşan. Tavşan ne yiyor? Havuç yiyor. Havuç. Burada iki tane havuç var. Havuç. Bu ne? Kiraz ağacı. Kiraz pembe. Çevirelim mi sayfamızı? Evet. Aa, duyuyorum. Burada duyularımız var Karan. Hapşurmuş kız. Hasta olmuş. Hapşur. Öğretmen çocuklara diyor ki Karan şşş diyor, sessiz olun diyor.
Aman almayayım. <laughs> Şevket az önce işten geldi. Biraz da geç oldu saat, yani 9.30'u geçti. Tabii biz Karan'la yemeğimizi yedik ona yedirirken. Şimdi ona yemek ısıtıyorum. Diyor ki dışarısı o kadar soğuk ki bir çık bakayım nasıl. Gerçekten kar havası var. Yani bugün yarın kar yağarsa hiç şaşmam. Ama bir yönden de güzel olur Ramazan'da böyle rahat serin serin geçirmiş oluruz. Bu arada bugün yaptığım yemekler inanılmaz güzel olmuş. Efsane. Nohutu. Çok güzel. Bu da pilavım. Böyle çekme pilav da gayet lezzetli oluyormuş. Böyle de deneyebilirsiniz. Şimdi bunları ısıtıyorum. Şevket yemeğini koyuyorum.
Geliyorum. Ne? Ay nasıl dondum, nasıl dondum.
Enginar var. Çok mu soğuk? Hemen altını kapatalım.
Soğuk makinemi.
Şöyle sana.
Saçını mı kestirmeye gidiyor?
Kim?
Saçını mı kestirmeye gidiyor?
Evet, pazar günü.
Niye uzun değil ki? Uzun mu?
Al bakalım, afiyet olsun.
Ama oğlum yapma öyle, olmaz. Dur. Yapıyor.
Ver bana. 11'de gideceğim. Randevu aldım 12'ye. 3'te falan da döneriz. Çok sıcak çay, sen içemezsin. Tam bir çay bağımlısı.
Allah Allah.
Şimdi size Karan nasıl oynuyor göstereyim. Karan sen ne yaptın anne? Dağıttın mı buraları? Her gün buraları milyon kere topluyorum. Artık bu görev babasında. Toplar mısın babası?
Her zaman. Her zaman oğlum dağıt toplayayım, dağıt toplayayım.
<laughs>
Aynen dağıt hadi, dağıt biraz daha toplayayım hadi.
Ay başıma ağrılar girdi.
Oğlum hadi oyuncakları topla hadi. Hadi. Topla oğlum.
Aferin benim oğlum.
Öbürküleri de topla.
Akıllı, çok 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 akıllı.
Beraber toplayalım hadi gel.
Bir tane kaldırdı.
Hadi toplayalım bunları.
Hadi babaya yardım et.
Hadi.
Aferin oğluma.
At bunu da.
Aferin.
Allah. Aferin oğlum, beni güzel topluyor.
Akıllı oğlum. Döktüğü gibi de toplar.
At bakalım. Topla oğlum. At hadi bunun içine. Hop.